Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Şunu yapmaya çalışacağız. Bir önceki derste benim bahsettiğim bir kavram vardı. Lineer kontrolü aslında biz neden kullanıyorduk? Gerçekten bu formu çıkarmamızın f eşittir eksi kx'i çıkarmamızın ne gibi bir avantajı var aslında ayrık modellerde? Bu derste aslında ondan biraz bahsedeceğim. Tabi biraz matematiksel tabanını da işin içine katacağım. O yüzden bakın şöyle geliyorum. Bir başlık atıyorum. Öncelikle linear form of D T control yazıyorum buraya. Şöyle. Şimdi bakın bu linear form of D T diyorum ya buraya. Biz hep çalışmalarımızda ne yapıyorduk? Bizim sistemimiz şöyle bir nonlinear sistemdi. X dot eşittir f artı g çarpı buraya da atıyorum işte u'yu koyuyordum. U bizim inputumuzdu. X state'imizdi. F ve G ise nonlinear terimleri içeren ifadelerdi. Bakın biz hep uygulamalarımızda ne yaptık biliyor musunuz? U'nun içine öyle bir katsayı seçtik ki burada nonlinear terimleri götürecek ifadeler vardı ve bunun yanına da bir lineer kontrolcü ifadesi yazdık hep bugüne kadar biz. Bu lineer kontrolcü ifadesi bizim için neydi? Proportional bir kontroldü. Çünkü buna daha detaylı bir şekilde girmedim. Neden girmedim? Bunun P I D'sini de göstereceğim aslında size. Adaptif kontrol yöntemlerini de burada göstereceğim ama bizim hep nonlinear sistemlerde yaptığımız şeyler bunlar üzerineydi. <clears throat> Şimdi bizim eğer sistemimizden lineerse zaten bunu koymamıza gerek yok. Nonlinear terimi koymamıza gerek yok buraya. Ama bu sistem nonlineerse biz bu ifadeyle ne yapıyorduk? Hep bu sistemi kontrolcü girişi üzerinden lineerleştiriyorduk. Ama bizim durumumuz şöyle olsaydı bakın. Şöyle bir state'imiz olsaydı x k artı bir eşittir A D, burada discrete'i göstermesi için bunu yazıyorum. X k artı B D çarpı buraya da F K'yı koysaydım. Bu sistem bizim için ne olacaktı zaten? Lineer olacaktı arkadaşlar. Peki bizim bu lineerin üzerinde aslında kontrol avantajımız ne? Neden aslında biz F K'nın içerisinde bir tane katsayı yazıp bütün state'leri yani durumların hepsini geri besliyoruz ya da full state feedback yapıyoruz? Şimdi bakın bu durum geri beslemeli kontrolcü de biz ne yapıyorduk biliyor musunuz? F K'yı bakın bu ayrık olsun, continuous olsun hiç fark etmez. Bir tane katsayı matrisine döndürüyorduk burada. Mesela ben onun için ne diyeceğim buraya? A E bir katsayı matrisi burada ve X K yazacağım. <clears throat> Bu A E aslında bizim için ne arkadaşlar? Şöyle bir katsayı terimleri var bunun içinde. K bir, K iki, K üç, K dört nokta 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 nereye kadar bizim kaç tane state'imiz varsa n kadar state'imize kadar aslında bir katsayı tanımlıyorduk ve bütün state'lerin hepsini aslında geri besliyorduk bu sistemde. Eğer ki bakın ben F K'nın içerisine bunu yazarsam ne oluyor biliyor musunuz bu ifade? Onu da yeşille yazayım. Bu ifade bu sefer buna dönüyor. X K artı bir eşittir A D X K eksi B D çarpı A E çarpı buraya ne yazacağım? X K ifademi yazacağım arkadaşlar. Şimdi bakın bana ne anlatıyor biliyor musunuz? X K bir vektör olmasına rağmen aslında artık ben bunu tek bir parantez içerisinde toplayabiliyorum. Onu ben nasıl toplayabilirim? X K artı bir eşittir bir parantez içerisinde A D eksi B D A E çarpı X K formunu artık buraya ben yazabiliyorum. Şimdi bakın X bir vektör. Yani kaç tane durumumuz varsa bizim bu sistemin içerisinde state'imiz varsa aslında o kadarla ifade ediliyor. dört tane ise eğer bu dörde birlik bir matris. O zaman bu A D, B D, A E'nin ne olması gerekiyor? Bakın bu terim de artık burada A D eksi B D A E'nin de dört çarpı dörtlük bir matris olması gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın bu bize nasıl bir sorun yaratıyor ya da nasıl bir avantaj da sağlıyor. Gidelim bir de ona bakalım. Şimdi bakın ben geliyorum şöyle buraya aynı ifadeleri tekrardan yazıyorum. Şimdi benim sistemim artık neye dönüştü bakın burada. X K artı bir eşittir bir parantez içerisinde A D eksi A E şey pardon burası B D olacak. Vektör olduğu için bakın bunların sırasını kesinlikle siz de karıştırmayın arkadaşlar. Şurası B D çarpı A E X K ifadesine ulaşmış aslında oluyoruz. Şimdi bakın bunun özelliklerinde ilk ne var arkadaşlar? Bir kere bu otonom oldu artık. Bu ne demek biliyor musunuz? Buna aslında artık dışarıdan bir giriş yok. Bu sistem kendi içinde aslında döngüsünü tamamlayabiliyor. Eğer bu sistem otonomsa arkadaşlar ben artık ne yapabilirim? Bunun stabilitesini kontrol edebilirim arkadaşlar. Neden stabilitesini kontrol edebilirim? Bizim önceki çalışmalarımızda aslında yaptığımız şeylerde hep ne yapıyorduk? Bakın onu da şöyle göstereyim. Bir E K artı bir yazıyorduk. Yanında işte atıyorum bunun bir katsayı oluyordu. A E diye. Buradaki de A E değil. Mesela bu da atıyorum A. Şöyle A E olmasın. Buna farklı bir isim verelim burada. <clears throat> Z diye bir katsayı olsun o. Şöyle Z çarpı E K. Eğer ki bir sonraki state'i bu Z katsayısı çarpanı ile biz verdiğimizde aslında ifade ettiğimizde biz ne diyebiliyorduk? Şöyle bir çizgi çizdiğimde ben bu durumun yani error'ün zaman içerisinde sallıyorum işte T burada sonsuza doğru giderken ya da atıyorum K burada sonsuza doğru giderken gerçekten stabilliğe yani sıfır noktasına ya da herhangi bir noktaya yaklaştığını söyleyebiliyordum. Hangi durumda? Z'nin eksi bir ile bir olması durumunda. Eğer eksi bir ile sıfır arasındaysa osilasyon yaparak yapıyordu bunu. sıfır ile bir arasındaysa direkt bu şekilde aşağıya doğru iniyordu. Yani bakın şu çizgi sıfır ile Z'nin bir arasında. Kırmızı ile göstereceğim çizgi ise bakın burada şöyle aşağı doğru gidiyor. Osilasyon yaparak gidiyor. Bu da aslında ne ile ne arasında? Eksi bir ile sıfır arasındaki durumu aslında benim için simgeliyor. Şimdi bakın bu otonomluğu artık ben sağladığıma göre bu sistemin içerisinde bakın sadece şu katsayıları değiştirerek aslında bir kontrolcü tasarlayabiliyorum. Zaten ben hem sistem modelleme hem de gerçekten kontrol serisinde yaptığım şeylerde zaten full state feedback'i bu şekilde yapmıştım. Ancak ne tabanlı yapmıştım? Eigenvalue'larına bakarak bu işlemi gerçekleştirmiştim. Şimdi bu eigenvalue nedir? <clears throat> Eğer ki bizim state sayımız tek olsaydı burada, yani bu bir çarpı birlik bir durum olsaydı, yani xk artı bir eşittir işte nokta nokta çarpı xk tek bir durumdan olsaydı, ben bu ifadenin A D eksi B D çarpı A E'nin eksi bir ile bir arasında olacak şekilde bir çözümünü yapmaya çalışırdım ve buradan ben ne yapardım? A E'nin alabileceği aralıktaki değerlerin hepsini belli bir küme içerisinde gösterirdim. Ancak bu bir matris olduğu için ve state'ler birbirini etkilediği için ben burada tek bir terime bakarak bunun kararını veremiyorum arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi bakın şöyle bir şeyimiz olsun. x bir k artı bir eşittir İşte x bir k artı x iki k artı u, aşağıda da x iki k artı bir olsun. Ve bunun içerisindeki katsayılar da işte bir nokta bir x bir k olsun. Ve aynı şekilde sallıyorum sıfır nokta dokuz x iki k olsun. Şimdi bakın ben bu sistemindeki x biri kontrol etmek istediğimde x bir ve x iki ne yapmaya çalışıyor burada? Sistemin içinde stabil olarak kalıyor. Çünkü bakın katsayıları birebir bunların. Ama toplam şeklinde olduğu için x bir k artı bire hep zaten daha fazla değer gidiyor. Şimdi bunun stabil kaldığını söylesem bile, yani aynı noktada kaldığını söylesem bile ben x iki k artı birin içinde ne görüyorum? bir nokta bir çarpı x bir k Artı sıfır nokta dokuz x iki k görüyorum. Bakın bu x bir hep bu x ikiyi sonsuza götürmeye çalışıyor. E bu sonsuza doğru gitmeye çalıştığı için x iki burada x biri de sonsuza doğru götürmeye çalışıyor. Yani burada eğer iki tane terim varsa ben sadece bir tane kontrolcünün değerine bakarak, yani x biri veya x ikiyi errorlü terimlerle gerçekten şu aynı yukarıda yaptığım gibi kontrol etmeye çalıştığımda bunun kontrolünü ben gerçekleştiremiyorum. Çünkü bir durum sonsuza doğru evrilebilir. <clears throat> O yüzden ne yapmışlar biliyor musunuz? Adamlar gitmişler bunların matrislerini çıkarmışlar. Neyi? A D'sini. Mesela bunun A D'si nedir arkadaşlar? Yukarıdaki mantıkla aynı şekilde yazarsam ben bire birdir bu. Burası bir nokta birdir. Burası da sıfır nokta dokuzdur. Eğer ki ben bu A D'nin eigenvalue'larına baktığımda eigenvalue'ları eksi bir ile bir arasında değişiyorsa bu sistem için ne diyebilirim ben? Stable diyebilirim. Neden diyebilirim? Çünkü bakın bir matriste sizin gerçekten kök değerlerinizi gösteren şey nedir? Eigenvalue'lardır. Şimdi bunu neden söylüyorum ben biliyor musunuz? Normalde bakın bizim hep kontrol ettiğimiz durumlarda iki tane durum vardı. İşte bir hız vardı, bir konum vardı. Ama bunlar aslında x'in state'iydi. Yani aslında ölçtüğümüz bir tane değer vardı. Hep x'e göre aslında bir şeyler yapıyorduk. Ama sizin sisteminizde hem x position olarak olabilir, hem theta açı olarak olabilir. E bunun yanında sıcaklık parametresi de olabilir. Yani sizin kullandığınız sistem, o mekatronik sistem aslında o kadar karışık olabilir ki buradaki bütün state'lerin aslında hem kararsızlığa gitmeden hem de gerçekten istediğiniz işlemi gerçekleştirecek şekilde çalışmasını sizin garanti etmeniz gerekiyor. İşte bu A D eksi B D A E matrisi de aslında bu işe yarıyor arkadaşlar. Peki bu ayrık kontrolde değişik mi? Aslında değişik değil. Neden? Çünkü bakın biz bunun L Q R'da ve Full State Feedback'te aslında kontrolcüsünü tasarlarken biz hep ne yapıyorduk sistemde? Bizim sistemimiz şöyle bir şeydi. X K artı bir eşittir A D eksi B D A E çarpı X K artı bir ya bu. E ben bunun böyle olduğunu biliyorsam ve gerçekten şunu da biliyorsam bunun bütün eigenvalue'larının neyle ne arasında olması gerektiğini söylüyorum ben. Eksi bir ile bir arasında olması gerektiğini söylüyorsam ben eğer bunu sağlayabilecek bir A E değeri burada seçebilirsem ben bu sisteme ne diyebilirim? Stable diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bakın biz bu işlemi zaten yaptığımızda, gerçekleştirmeye çalıştığımızda biz ne yapacağız biliyor musunuz aslında? Şunu yapacağız. Biz diyeceğiz ki bakın aşağıya geliyorum şöyle siyahla. Ben zaten bakın L Q R kontrolcüde de aslında bunu yapıyordum. Ya da full state feedback, feedback'te de bunu aslında yapmaya çalışıyordum. Ben diyeceğim ki benim aynı şu E K artı birim vardı ya.
Eşittir. İşte sallıyorum buraya bir A E diyordum burada. E K diyordum. Şimdi bakın bu E artık matris olduğunda büyük E yazıyorum bunu. Ya da vektör olduğunda. Şuraya artık ne diyeceğim biliyor musunuz? Bir Q matrisi diyeceğim. Büyük E K diyeceğim. Bakın bunun tek farkı ne? Burada skalar bir değer var. Birebirlik. Burada bir vektör var arkadaşlar. Ve bu Q matrisi nasıl bir matris biliyor musunuz benim için? Şöyle bir matris olacak. Sallıyorum işte burada bir, sıfır, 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 işte sıfır, bir, sıfır, sıfır nokta nokta, işte bir, sıfır. En son terimde sıfır olan diagonal bir matris şeklinde olacak. Ve ben buna bir tane katsayı vereceğim burada. O katsayının ismi ne olsun mesela? Sallıyorum işte burada. Ee, mesela bu katsayının ise L diyelim mesela. Şimdi bakın ben burada eğer ki diagonal bir matris tanımlıyorsam, yani Q'nun aslında buna evrildiğini söylüyorsam, yani bakın her state'te x birin state'inde ben bu kontrolcü katsayısını öyle bir seçeyim ki bu sistem ne olsun? Benim istediğim değerde sıfır nokta beş x bir k değerine gelsin. x iki k artı biri ben seçtiğimde sıfır nokta beş x iki k değerine gelsin ve bu böyle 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 devam etsin. Nereye kadar? N değerine kadar arkadaşlar. Kaç tane state'im varsa sıfır beş nokta xn k olsun. E ben bunu nasıl yapabilirim? Bakın dikkat edin. Şunu alıyorum. Şöyle. Bakın ben bunu aldığımda o zaman şu A D eksi B D çarpı A E ifadesini L çarpı Q'ye eşitlesem ve burada L'yi sıfır nokta beşe seçsem ve gerçekten A E'yi buradan türetmeye, çekmeye çalışsam ben bunu bulabilir miyim arkadaşlar? Bu ifadenin içerisinden bunu bulabilirim arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> buradaki ifadeden biz ne yapıyoruz aslında? L Q'nun değerini de buraya vererek o kökleri aslında buraya oturtmaya çalışıyoruz. Çünkü bakın buradaki değerlerin hepsine diagonalde eğer ki bir matrisin içerisinde kök değerim varsa, yani ya da daha doğrusu benim bir sistemimi ben bir matris şeklinde aynı bu state space'te A D'yi B D'yi ben çıkardığımda ben bunun eigenvalue'larını bir matris şekline çevirirsem, yani ben bu A D'nin köklerini bulursam ne yapabilirim? Sistemin gelecek zamanlardaki davranışını da aslında kontrol etmiş olurum arkadaşlar. O yüzden bakın ben buraya öyle bir A E değeri seçeceğim ki bu ne yapacak? L eksi Q'dan çıkarıldığında bakın dikkat edin. L Q var ya burada. Bunu karşıya atın, bunu da buraya alın. A D eksi L çarpı Q'nun B D çarpı A E'ye eşit olması gerektiğini söyleyeceğim. Ve ben burada Q'yu verdiğimde artık benim neyim olacak? B D ile çarpıldığında ben hangi A E'yi seçersem benim sistemimin bütün kökleri, rootlarım sıfır nokta beşe eşit olur. Ama bakın hepsi yüz tane state'iniz varsa yüzü de böyle olabilir. İşte aslında durum geri beslemeli kontrolcü aslında bize bunu sağlıyor. Ama diğer yandan ne sağlıyor biliyor musunuz? Nonlinear terimleri biz burada götürdüğümüzde ya da sistem lineer verildiğinde ayrıkta kontrol yapmak istediğimizde continuous'tan farklı olarak biz bunların hepsini nereye sıkıştırmalıyız? Eksi bir ile birin arasına sıkıştırmalıyız. O yüzden ben bu Q'yu seçtiğimde aslında bu ifadelerin hepsini zaten bulabiliyor oluyorum arkadaşlar. Peki ben size bunu niye anlattım? Aslında şundan dolayı anlattım. Onu da bakın maviyle yazacağım buraya. Bu aslında bizim çok çok uğraşacağımız bir tane form olacak ileride. Şöyle Lyapunov kontrolcü tasarlamak istediğimizde bakın biz matris domaininde ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir şey yazacağız. A T P artı P çarpı A eşittir eksi Q gibi bir şey yazacağız buraya. Bu ne biliyor musunuz aslında? Lyapunov'un matrisler için tanımladığı bir teoremi. Eğer siz burada eksi bir Q seçebiliyorsanız, yani negatif olarak aslında diagonal bir matris seçebiliyorsanız ve buna dair bir P değeri bulabiliyorsanız işte bu A E'nin bütün katsayılarını siz elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın. O zaman aslında bizim için ne önemli burada? Bir sistemi lineerleştirdiğimizde ya Jacobian'la biz bunu lineerleştiriyoruz, o şekilde kullanıyoruz. O zaman biz ne yapabiliriz? Bütün lineerin kurallarını, bakın şu A E'yi şuradaki ya da atıyorum işte P I D'yi, transfer domainini ya da atıyorum işte bu Z domainini, bunların hepsini biz burada kullanabilecek hale geliyoruz Jacobian'ı yazdığımızda. Ama eğer ki biz Jacobian'ı yazmak istemiyorsak burada ne yapıyoruz? Mesela kontrolcü girişini aslında bu nonlinear kuralı koyuyoruz. Koyduktan sonra yine bunları uygulayabilecek hale geliyoruz. Peki biz bunları uygulamak zorunda mıyız arkadaşlar? Aslında değiliz. <clears throat> Ancak geleceğe dair tahmin yapmak istediğimizde ya da burada geleceği daha doğru anlatayım. Ben daha bu sistemi çalıştırmadan sonsuzda hangi değere oturur? Eğer biz onu bilmek istiyorsak lineer teoriyi kesinlikle kullanmalıyız. Başka şansımız yok arkadaşlar. Bakın yine sizin istediğiniz yere gider bu. Error'ü yine sıfırlar. Yani hatayı gerçekten yok eder. Ama karakteristik olarak transient response'ında, yani geçici rejim, rejim cevabında siz buna herhangi bir matematiksel kural öneremezsiniz arkadaşlar. Lineer olmayan kontrolde, yani non-lineer kontrolde bunu yapamazsınız. Bunu yapabiliyorum diyen biri varsa kesinlikle lineerin kurallarını kullanıyordur. Bakın bunu çok iyi bilin. Çünkü zaten bu lineer olmasaydı geleceğe dair bir tahmin yapamayacaktık arkadaşlar. Zaman içerisinde bu sinyali öteleyemeyecektik. Şimdi ben size bunu neden anlattım biliyor musunuz? Biz bakın eğer bir sistemi, yani aslında Jacobian'ı anlatma amacım buydu. En son toplamak adına söylüyorum bunu.
Jacobian'ını biz bir sistemini aldığımızda işte kontrolcünün performansını her zaman için düşürmüyoruz. Bilakis biz matematiksel teorilerin, yani kullanılabilecek matematiksel teorilerin sayısını onun üzerinde arttırıyoruz. O yüzden Jacobian'ını almak bir sistemi ya da lineerleştirmek her zaman için kötü değil. Hatta bilakis çok daha güzel bir hale getiriyor sistemi. Yani siz bir sistem non-lineerken neden lineer kontrolcü tasarlıyoruz diye kendinize soruyorsanız ben size şu cevabı verebilirim. Birincisi, siz bu sistemi non-lineer olarak kontrol etmek isteseniz bile bakın bunun üzerinde matematiksel bir kural uygulayamıyorsunuz standart olarak. Neden? Non-lineer sistemlerde zamanı öteleyemezsiniz. Yani bu proses başlamadan sonsuzda hangi değeri alacağını bilemezsiniz. Ama siz bu sistemi feedback linearization gibi ya da atıyorum nonlineer terimleri bu sistemin içine besleyip sonra lineer kuralları işte hata üzerinden uygulamak istediğinizde o zaman lineerin kurallarını uygulayabileceğiniz için son zamanda bu sistemin nasıl davranacağını kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden zaten Jacobian alıyoruz. Bu yüzden zaten ya kontrolcü inputundan bu sistemi lineerleştiriyoruz ya da sistemin kendisini lineerleştirip çalışma bölgesinde o şekilde kontrolcü tasarlıyoruz. Şimdi bunları ben neden anlattım? Yarın öbür gün yine nonlinear kontrol anlatacağım. Genellikle bakın yapılan uygulamalarda hep nonlinear kontrol kullanılır. Çünkü lineer kontrolcüleri gerçekten belli bir noktada lineerleştirmek ya da gerçek zamandaki, gerçek hayattaki örneklerde uygulamak biraz zor oluyor. Ama siz gerçekten kontrolcü input'unu nonlineer bile seçseniz bunun üzerine gidip lineer kurallar koyup bunu kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden Jacobian'ın ya da Taylor serisini açmanın kesinlikle bakın kesinlikle faydasını sorgulamayın. Bu Kalman filtresinde de geçerli. Yapacağınız adaptif kontrolcülerde veya neural network'lü yapay sinir ağı modelli kontrolcülerde bile aslında biz hep ne yapıyoruz biliyor musun? Bu Taylor expansion'ı hep kullanıyoruz arkadaşlar. Ve en önemlisi, daha bunu burada anlatmadım ama Taylor Expansion olmasaydı zaten biz kararlılık gösteremeyecektik arkadaşlar matematiksel olarak. Bir Pisagor'a bir de Taylor'a borçluyuz bunu aslında. Ama bunlarla aslında bunlarla alakalı detaylı bir şey burada anlatmayacağım. Felsefe serimde aslında burada yaptığım bütün teoremlerin aslında hepsinin temellerinin ne olduğunu detaylı bir şekilde size paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, o zaman biz bu derste ne öğrendik? Bir kere bakın, eğer bizim sistemimiz şöyleyse, linear form D T kontrolünün içerisinde x dot eşittir f g u varsa, nonlinear terimlerimiz varsa bizim iki seçeneğimiz var. Ya kontrolcü üzerinden biz bunu lineerleştireceğiz ya da bunun direkt Jacobian'ını alıp gerçekten belli noktalarda lineerleştirmesini gerçekleştireceğiz. Eğer biz bunu lineerleştirebiliyorsak bakın bu bir vektörse, yani bir durumdan oluşmuyorsa, dört durum beş durum, yani beş state'li altı state'li bir şey oluyorsa burada aslında Biz buna ne yapabiliyoruz? Lineer'in kontrolcü kurallarını uygulayabiliyoruz. Bakın ben F K'yı bu şekilde seçtim de burada ayrıkmış, continuous'muş hiç fark etmez. Hepsine çalışacak zaten bu. X K artı biren ne yapabiliyorum? Otonom hale getirebiliyorum. Ve otonom yaptığım için artık bunun stabilitesini, kararlılık analizini artık yapabiliyorum arkadaşlar. Peki ben bunu neden lineere çeviriyorum? Bakın pozisyon, teta yani angle'ımız yani açı değerimiz ya da atıyorum sıcaklık değerimiz bizim burada varsa, bunlar bizim sistemimizin dinamiklerini etkiliyorsa bakın sadece birini sürerken yani ben konumu ayarlamaya çalıştığımda bunların kararsızlığa gitmediğini kontrol etmek için bu lineer teoriyi kullanıyoruz. Çünkü her yerde biz bunun ne olduğunu göstermemiz lazım, stabil olduğunu göstermemiz lazım. Peki biz bunu neyle yapıyoruz? Eigenvalue'suna bakarak aslında. Bu sistemin matrisinin yani state space'in matrisinin aslında eigenvalue'larına baktığımızda bu sistemin nasıl davrandığını öngörebiliyoruz. Continuous'ta biz ne yapıyorduk? Bunların hepsini sıfırdan küçük seçmeye çalışıyorduk. Neden? Köklerin negatif olmasını bekliyorduk. Ama biz ayrık domainde bunu ne yapmamız gerekiyor? Eksi bir ile bir arasına oturtmamız gerekiyor. Osilasyon varsa eksi bir ile sıfır arasına, osilasyon istemiyorsak sıfır ile bir arasına oturtmamız gerekiyor. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Şu A D eksi B D A'yı eşitleyeceğiz. Neye? L çarpı Q'ya. Ve Q'nun ben tamamen pozitif ve diagonalde birebirlik identity matrisi olduğunu söyleyerek bunu yapıyorum. L'yi de bakın burada sıfır ile bir arasında seçtiğimde ben buradan A'yı bulursam bakın şu denklemin çözümünden ben A'yı bulursam ne yapmış oluyorum? Sistemin içindeki her şeyi aslında kararlılığa oturtmuş oluyorum arkadaşlar. Ve bu aslında nereden çıkıyor? Lyapunov'un kontrol teoremi var bir tane aslında. Lyapunov'un teoremi var aslında. Eigenvalue'ları istediğimiz herhangi bir yere oturtmak için bir çözüm metodu bu. Bunu çözdürerek buluyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste ne yapacağım ben? Matlab'de aslında bu tasarladığım kontrolcüleri hem Jacobian based hem de nonlinear based kontrolcülerin ikisini de ben ne yapacağım aslında? Denemesini yapacağım ve performans karşılaştırmasını sizlere sunacağım arkadaşlar.